Evet arkadaşlar, çektim mi çekmedim mi tam bilmiyorum. Patatesin arasını yardım. E, bıçakla kıtır kıtır e, sıcak sıcak böldüm. Üstüne kaşar rendeledim. Ondan sonra ne, ne kattım? Hmm, turşu, acı turşu, biber, e, közlenmiş kapya biber, salatalık turşusu, haşlanmış mısır, dondurulmuş mısır aldımdı. Evet arkadaşlar, kaşar, sosis önce haşladım. Sonra da şey yaptım, e, yağda soteledim. Evet arkadaşlar, e, bu da ka-, garnitür, e, patates, bezelye, havuç karışımı koysanız da olur. Evinizde ne varsa onu, o da konabilir. Ben de bunları böyle kar-, karıştırdım arkadaşlar. Üst üstüne koydum. Ondan sonra da bu da acılı sos. Şöyle ben acılı seviyorum. Ondan sonra bunu da buraya koyayım. Ee, Evet arkadaşlar, tabağımız bu oldu. Böyle bir kumpirimiz oldu. Şimdi de yemeğe hazır. Gönül Hanımcığım, e, kumpirimiz bu tabakta. Patatesler, büyük patatesler soğumasın diye getirmedim. Sunum tabağı hazırlamak için ben bir tane getirdim. Böyle hazırladım. Çektim mi başını bilmiyorum. E, tripodum da yoktu. Öyle inşallah güzel çekmişimdir. Böyle malzemelerimiz böyle evde ne olan olmayan, yakışanı, yakış, yakışmayanı koymadık, yakışanların hepsi burada. Kumpir dediğimiz bizim bildiğimiz bu. Farklı kumpirler varsa da yapıp yiyenlere afiyet olsun. Gönül Hanım'ın da kulakları çinlensin. Görüşürüz. Afiyet olsun bize.